Bak bak bak, parmağımı sürüyor, şuna bak. Lan.
Bu korkuyor koyunlar.
Eşeğe ne yapacaksın Toprak?
Eşek burada kalmaz.
Eşek kalsın, çık oğlum.
Eşek kalsın eşek. Bugün ne yapıyoruz?
Gözleme yapacağız bugün.
Gözleme yapacağız.
İçiymiş.
Şimdi ne yapıyoruz? Gözlemenin içini mi hazırlıyoruz? Ne yapıyoruz?
İçini hazırlıyoruz.
Evet sevgili dostlar. Herkese selamlar. Bugün bu videomuzda gözleme yapacağız. Bakalım gözleme nasıl oluyormuş. Şunlar ne?
Toklu başı.
Toklu başı.
Herkes bilmez onu.
Gözlemenin içine mi katıyorsunuz onu?
Hı hı. Ispanak gibi içine koyacağız.
Ha, ıspanak gibi. Peki onu nereden topluyorsunuz?
Tarlalarda.
Tarlalardan.
Evet kızım.
Arkadaşlar.
Çay gibi aynı bu ya.
Ispanak gibi mi? Nasıl bir şey?
Ne ıspanak gibi büyük değil. Nasıl diyeyim? Roka gibi de değil aslında.
Neye benziyor?
Roka gibi diyeceğim mi?
Otu neye benziyor bunun?
Otu senin bildiğin bir şey gibi değil. Nasıl tarif edeyim ki? Şöyle küçük marullar var ya. Küçük marullar gibi bir şey oluyor.
Evet. Evet.
Çok büyük değil. Doğal, dağda yetişen bir şey işte.
Eli kesen.
Tarlalarda yetişen bir şey.
Aman millet getirdi. Bu yıl ben hastalıktan getirdim.
Yani bunu çok böyle difüze basıyorlar. Üzerine soğanla kavur. Yumurta kır ye sabah kahvaltıda falan.
Peki biz birazdan bunun içine yumurtayı kıracağız mı yoksa yumurta
He.
Annem kıralım, kıralım diyor.
ayrı mı yapacağız? Ha, içine kıracağız direkt.
Hı hı. Sonra açtığımız hamurun içine koyup pişireceğiz saçla. Gir oğlum, gir içine gir de senin kulaklarını da doğrayayım. Duymuyor musun zaten?
Hayır.
Niye o kadar girdin Toprak? Bak çık
Bakıyorum.
Bıçak keskin biliyor musun?
oradan, bıçak keser bak.
Elime değse, koluma değsen elim kesecek bir tanem.
Evet, çık oradan. Kazayla her an her şey olabilir.
Aşkım. Lütfen anneciğim. Kızım birini atıyor, birini alıyor eline ya.
Yağmur!
Bağırma kardeşine Toprak.
Sirken de sana gösterdiğim bak sirkendenmiş.
Hangisi şu mu sirken dediğiniz mi?
Hı hı. Anne yıkasaydı.
Aynı ot değil mi bu?
Ya.
Ha.
O farklı değil. Geçen otların içinde gösterdim ya sana, sebzelerin içinde ondanmış.
Evet. Sirken de bu oluyor.
Hı hı.
Hı.
Birazdan gözleme içinde tadına baksan onların.
Suyunu niye sıkıyorsunuz böyle?
Çünkü o haşladığında sulu kalıyor ya içinde.
Ha, ondan dolayı.
Birazcık. Dolapta da, dolabın da suyu var.
Sıktıydım da dolapta sulatmış.
Ne ama buz.
Bunu sürmeye gerek yok. Gidin yemek yiyin.
Şimdi bunun şeyini kavuracak mı?
Gel
He.
Soğanını.
yumurtalara bakalım biz önce.
He, kavuracağım.
Ben bak.
Tamam iyi o zaman ben bunu doğradım.
Girelim mi?
Yumurtalar nerede? Evet sevgili dostlar, şimdi gözleme için ahırdan yumurta toplayacağız. Ya toplayacağız derken yumurtalar tek bir yerde değil.
Kız korkuyor, korkuyor onlardan.
<laughs> Hadi git.
Tavuk da yatıyor.
Yatıyor mu? O zaman daha yumurtlamamış. Diğer taraflara bakalım mı?
Neyse diğer taraflara bakalım.
Gel, gel bebeğim.
Gel bu kızım. Senin kovanı yerim ben.
Gel.
Senin kovalı kızım ben.
Toprak işte elimin altında gezersen elim çarparsan öyle.
Tavuk yatıyor bebeğim. Yumurtlasın sonra biraz daha.
Şimdi Yağmur'la yumurta toplamaya çıktık fakat halen yumurta bulamadık. Bakalım diğer holuklara gidiyor şimdi. Burada var mıydı?
Normalde olacak.
Diğer ahıra mı gidiyor şimdi? Tamam tamam.
Au, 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 au. Stop, stop, stop.
Aa, burada bir tane yumurta var.
Bebeğim, bebeğim.
Orada var mı?
Var.
O bekle. Gel kızım. Gel korkma korkma gel gel gel.
Kutu.
Korkma, niye korkuyorsun? Var mı? Kaç tane varmış? İki mi?
Holgamadım ama.
Niye hol koymadın?
Biri yumurtluyor zaten, gel.
Şimdi iki tane yumurtamız mı var?
Ha, gelin hadi.
Neyse gel. Gel Yağmur gel.
Oradan çıkın gel, ha, gelin buradan çıkın, bağlayalım buraya gel. Gel. Gel.
Kapıyı kapatıyoruz Toprak gel.
Geziyorum baba.
Hadi kızım çık.
Bu korkuyor koyunlar.
Eşeğe ne yapacaksın Toprak?
Eşek burada kalmaz.
Eşek kalsın, çık oğlum.
Eşek kalsın eşek. Hava sıcak zaten, hayvan dışarı çıkartma gel.
Çık hadi, bağlayacağım hadi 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 kaybediyoruz, hadi sıcak kaldık.
Gel hadi çıkıyoruz. Hadi Yağmur.
Hadi yumurtayı hiç sallamadan kırmadan götürdüm.
Hadi.
Hadi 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 Yağmur.
Hadi de.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Size ne oluyor? Size ne oluyor? Sakin olun, yerinizde kalın. Hadi bebeğim hadi. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Yumurta topladın mı sen? Ha? Sen kovanda niye yumurta yok Yağmur? Yumurtaları abi aldı. Abinin kovasında. Bakayım abin. Abinin kovasında iki tane yumurta var. Yağmur'unkinde niye yok abi?
Birazdan da yukarıdaki yumurtlar.
Çünkü
Gelin.
işte
Kırdılar burayı, gelin.
Ne olacak hayvanlar?
Vahşi vahşi hayvanlar.
vahşi hayvan.
Süreyim mi ahıra?
Me.
Tamam gider onlar, bırak. Hadi gidin yapın. Şunlara bakar mısın? Ne kadar tatlı. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Ayağıma tırmanıyor bak. Bak sen. Burada da bir tane büyük var. Aslan var burada. Aslan. Koç.
Nerede?
Çağır kızım. Gel. Mini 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 de bakayım. Gel de mini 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 de. Hadi. Yağmur.
Hadi.
Mini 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 de bakayım. Çağır.
Ya.
Çağır eline. Mini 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 de. Bak öbürü gitti bak. Öbürü nereye gitti? Öbürü mama yemeye gitti. Acıkmış öbürü. Bu da bizim ayağımızın altında geziniyor.
Anne.
Maşallah. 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 Aslan bunlar. Aslan aslan. Aslan aslan aslan. Şuna baksana. Elimi ısırma lan. Bak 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 bak. Elimi ısırıyor bak. Bak bak bak. Vallahi parmağımı koparacak. Aslan bu. Min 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 min. Ver bakayım. Pati ver. Pati ver. Bak oyun istiyor. Bak gördün mü? Gördün mü Yağmur?
Güdü.
Gördün? Ay. <laughs> Mini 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 mini. Köpüş bu. Köpüş köpüş. Köpüş bu. Köpüş. Yavru bu daha yavru. Baksana bak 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 bak. Şundaki asalete bak bak. Aslanım benim. Koçum benim. Ha. Oyun oynuyor. Bu oyun oynuyor bu. Oyun istiyor. Mini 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 mini. Kardeşin nereye gitti kardeşin? Git kardeşini bul. Kardeşin gitti. Kardeşini sattın hemen. Bakın arkadaşlar öyle oyun istiyor. Bak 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 parmağımı sürüyor. Şuna bak. Lan. Bak sene bak sene bak sene. Şuna bak. Parmağımı ısıracak. Uyanık seni. Yağmur. Gel kızım. Mine burada Mine. Sen nereye gidiyorsun? Gel. Aslan. Aslan bunlar. Kaplan bunlar. Bak kamerayla oyun oynuyor. Bak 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 bak. Bak seni bak seni bak. Kamerayı yalayacak. Bak seni bak. Kameraya pati atıyor bir de. Bay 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 bay. Hadi görüşürüz. Biz gözleme yapmaya gidiyoruz. Bay bay.
Şimdi bunun içine ne katıyoruz?
Amanı yapıp soğan, biber, baharat.
Soğan, biber, karabiber, tuz.
He. He.
O kadar.
Evet.
Bu patlıcanları ne yapacağız?
Onu da onları da şey yap, bükme yapacak.
Gözleme yapacağız.
Ha, onlar da ayrı yapacağız.
He.
Bunlar börek mi yapacağız, bükme mi yapacağız?
Bükme yapacağız.
Bükme işte, börek değiller. Kimi kimi bükme değil.
Evet, kim börek, kim bükme diyor.
Bir de güzel.
Patlıcan, domates katıyoruz mu içine?
Hı hı. Acı biber de katacağız. Acı yiyeceksin ha.
Fark etmez benim için ya. Sen çocukları düşün. Bunlar pazar biberi mi yoksa bahçe biberi mi?
Bu da öyle yani.
Pazara benziyor.
Bahçeninki tatlı. Turşuluk bizim biberler.
Bunlar pazar değil mi?
Pazarın biberi onlar. Onlar pişmiş.
Güzel, şu yeter herhalde ona bilen ya bu ya.
O yağ çok bile onlar anneciğim.
Aynen, bence de çok o ya.
İyi kendine.
Çok yağlı vıç vıç olmasın.
Yok bebeğim yok, tamam. Abi döverim ben. Abi döverim ben. Şimdi kaç kilo un hazırlıyor börekler için?
Bilmiyorum ki kilosunu.
Ay, kilosunu göz kararı.
Normal he.
Bu da bayağı var ama.
Ha. Yağlı da yapacak ya. Bak bir şey yok şimdi.
Onlar da topaklanmış galiba. Tuz az bir şey yaptık herhalde değil mi?
Hı.
Şimdi biraz su katıp ondan sonra yoğurmaya başlayacağız. Bir şey düştü.
Ne? Ne? Yaprak.
Yukarıdan yaprak düştü galiba. Böyle yuvarlıyorsunuz avucunuzun içinde. Bunlar D börek mi yapacağız yoksa kare mi?
De börek.
D börek. Evet, tamam.
Şu anda bir şey yok.
Oğlum telefonu
Söndü anne.
Yanmadı, o söndü geri. Ha yanıyor yanıyor ne? Tamam. Yandı.
Şimdi söndü değil mi?
Ben de diyorum kime diyor.
Ben getirmiş. Bunun içine de yumurta olaydı.
Tavuk yumurtlamıştır belki de olsun. Çünkü o yatıyordu, biz de kıyamadık aldırmaya. Sabah da ben aldım ya yumurtaları.
Hı, güzel zaten.
Yansın istemiyorum ya. O gözünü görebilir misin? Açayım şöyle. Dokunacak hiç yok.
Tamam. Bırak. Tamam.
Kenarlarını iyi kapat anneciğim. Oh, ateş kafayı yeni buldu.
Evet.
Şöyle açayım bari. Çıkacak yoksa. Hemen yakıyor.
Ateş çok ondan yakıyor. Baksana.
Şimdi birazdan düzelir, daha kafayı bulamadı ateşi.
Ateş bayağı kuvvetli.
You 5. You 90,
Evde de ben yapıyorum yani. Katmermiş böyle bir şeyler yaparsın. Tavada pişiriyorum. Bir tane büyük tava aldım kendime.
Ne, şu teflon tavalar mı?
Yok şu elekten birazcık küçük teflon gibi.
He.
Koyuyorum fırının üstüne aygaza.
Bu geri koymuşlar güzel köy.
Yiyecek mi?
Yok,
Biliyor musun sen?
İyi ben yerim. Hı?
Güzel köylü geri koymuşlar.
Hangi kanal koymuşlar?
Bir şey. Şu.
Ne diyordu? Et, ne börek
Otlu börek.
yiyor.
Otlu.
Nasıl söyledi onu?
Otlu börek diyordu işte.
Tamam da nasıl söyledi ama? Demin bir şey söyledin ya. Yiyorum mu bir şeyler diyor.
Ha, otlu börek yiyorum mu diyordu değil mi o kadın, deli kadın.
He.
Hangisi deli?
Vardı ya bir tane siyah esmer deli.
Şu iri karı mı değil?
Yok yok. Neydi o çocuğun adı? Onu istiyordu da.
He.
Unuttum, ben yemiyorum. Ben yemiyorum.
Ben yerim.
O oğlan ne küçük konuşuyor biliyor musun?
Kız otlu böreği yapıp yapıp tavlamaya çalışıyordu oğlanı ya.
Güzel köylüdü değil mi?
Hı. Hı. Bu şimdi toklu başı olan değil mi anne?
Yeah.
Ha.
Gerçekten güzel.
Toklu başlı mı?
Hı hı.
Hmm. Ye Lokman bu çok tatlı bak.
Sonra yeriz çayla.
Ama sıcakken güzel. Aynı mangal nasıl sacın başında şeyin başında güzel oluyor. Bu da böyle bunun başında güzel oluyor. Benim odunun biri, ikisi üçü.
Ya bayağı döktün mü buna bir Serkan?
O yayın hepsini döktüm.
İyi.
Domates de iyi olmuş.
Hı, iyi olmuş.
Hepsi bio bunların. Bahçe biberi de var içinde. Ben bu çirkin ellerimi yayınlama ha.
E?
Benim köylü ellerimi yayınlamadım.
Allah her gün yufka yapanlara vallahi yardım etsin zor.
Satanları mı değil?
Satana da yiyene de.
Zor iş bunlar ya.
İnanıyorum ya.
Çok fena yanıyor hem de.
Ben de ben aşk.
Su bitti ki.
Bittiyse onları gidin babana doldurup doldurup dolaba koyun geri.
Bitsin hadi bu su bitsin.
Patlatıyorum.
Bak bak.
Neyse lazım ki bitsin.
Bana niye patlattınız?
Çünkü diğer yerler bir şey kalır ama.
Aa, bana da iyisin.
Evet sen de yiyeceksin. İkiniz yersiniz kardeşim var. Değil mi kardeşim?
Ama iyi şişti değil mi?
Evet.
Bu da katmer mi oluyor şimdi?
Katmer bu da.
Ya
Yağlı mı oluyor? İçine bir şey katmıyor mu?
Ya sade
Ha,
tek ya.
ya.
sadece böyle.
Kat kat oluyor.
Ha, katmer bu kadar yani. İçine başka bir şey katılmıyor.
Hı. Kürt katmeri derler buna.
Kat kat oluyor ya ondan öyle.
Kürt katmeri derler buna.
Kürt katmeri mi?
Kare olduğu için mi?
Hı.
Ben de böyle açıyorum işte, yağlıyorum dörtlü.
Aa,
Küçük açıyorum minik, öyle senin gibi büyük değil. Sen şey açıyorsun, beze açıyorsun ya onun gibi.
Yağmurun böreği hazır.
benim de. Bir tane daha yumurta alın da bana yaptın.
Bekle bekle.
Yumurta yok aşkım, yeter.
Yeter.
Bir de batırlara bakın diyeceğim de bu oyunlar şimdi bir dana gibi kaçıyorlar. Şuradan bir çal daha verin bana bakayım ya.
Ben versem sana.
Gerçi hızlı yanmasın değil mi anne?
Hadi bir çalıver.
Ha, öyle.
Tamam tamam annem dur dur yavaş yavaş.
Elindeki ipi bırakır mısın?
Evet annem o çuval devrilmesin.
Bıraktım. Büyük mü küçük mü?
Ver anam ya bu tarafa. Ya da sen mi yağlayacaksın? Ver bana.
Anne al. Anne al.
Bekle tekrar.
Hala.
Anne al.
Dur benim, tamam. Şimdi koy kenara.
Yanına koy.
Ver bana.
Vallahi mis gibi oldu ha. Kızardı. Güzel görünüyor.
O da şişti değil mi?
O da şişti.
Onu da patlatalım.
Yapmadan pişirdik mi tamam.
Anne onu da patlatalım mı?
Patlatalım hadi.
Böyle alır.
Al anacığım.
Evet sevgili dostlar.
Gel ekmeğini ye, gel gel.
Katmeri böreğimizi yaptık.
Açınca ne ekmek?
Soframızı hazırladık. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğiz. Bakın. Böyle bir tepsi börek, katmer yaptık. Bayağı çok yaptık. Şimdi bunları karpuzla, peynirle afiyetle yiyeceğiz.
Evet.
Evet, bir de domates yedi.
Bunu aşağı kendini çekiyor.
Evet.
Anne yumurtalı olan hangisi?
Neyse. Bugünlük bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın, değil mi Toprak?
Like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımızı abone etmeyi unutmayın. Bye bye.